رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنم.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Allah Celle Celaluhu'ya hamdolsun. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bizi Ramazan'ın yirmi üçüncü gününe eriştirdi. Değerli kardeşlerim, hatırlayacak olursanız son iki e, video videolarda dedi ki Allah Celle Celaluhu yüz seksen üç ile yüz seksen yedinci ayetlerde oruç ahkamından, oruç pasajından bahsediyor. Ve ilginç olan, dikkatimizi çeken bir tane detay var. Allah Azze ve Celle oruç ahkamından bahsederken yüz seksen altıncı ayette duadan da bahsediyor. İslam alimleri de diyorlar ki demek ki Ramazan ayında oruç ahkamında e, dua da ondaki bir ahkammış. Dua da orada yapılması gereken ve dikkat edilmesi gereken bir ibadetmiş diyorlar. Çünkü bunun bazı sebepleri vardı. Bunları açıkladık birkaç tanesini. İnşallah bugün de bir tanesini inşallah açıklayacağız. Bakın değerli kardeşlerim, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bize bir adamı örnek veriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir adam var. Bu adam uzun bir yolculuğa çıkıyor. Üç tane madde söyleyecek şimdi Peygamberimiz. Birinci maddeyi söylüyor. Bu adam uzun bir yolculuğa çıkıyor. Adamın saçı başı dağınıktır diyor. Üstü başı tozludur diyor. Ve bu adam mazlum konumundadır yani. Bu hali zayıf olması, saçı başı dağınık, üstü başı tozlu olması zayıf olduğunun, mazlum olduğunun göstergesidir. Güçsüz olduğunun göstergesidir. Peygamberimiz üçüncü maddeyi de söylüyor. Aleyhissalatu vesselam üçüncü maddede diyor ki bir de o adam peygamberler gibi diyor dua eder. Peygamberler nasıl dua ederdi? Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua ederdi. Demek ki bu adam nasıl dua ediyor? Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua ediyor. Şimdi dikkat edecek olursanız adam <clears throat> üç, ta, üç şekilde e, bu adamda özellikler var. Birincisi bu adam yolcu. Bu adam neymiş? Bu adam yolcuymuş. İkincisi bu adam zayıf, mazlum durumunda, güçsüz durumda. Üçüncüsü bu adam peygamberler gibi Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua ediyor. Bakın değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste diyor ki Allah Celle Celaluhu yolcunun duasını kabul eder. Yolcunun duası kabul edilir. Şimdi demek ki bu adamda duanın kabul edilmesinin birinci vasfı, birinci şartı, özelliği bu adamda mevcut. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadiste Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Diyor ki mazlum, mazlumun duasını Allah Azze ve Celle, zayıfın duasını Allah Azze ve Celle kabul eder. Demek ki bu adamda ikinci duanın makbuliyetinin şartı, ikinci duanın makbuliyetinin vasfı bu adamda varmış. Üçüncüsü zaten biliyoruz Allah Azze ve Celle peygamberlerin de dualarını kabul eder. Gerek Kur'an'da gerekse sünnette bunu tecellisini görüyoruz. Demek ki üç tane vasıfta, yani adamın yolcu olmasında, adamın zayıf olup mazlum olmasında, adamın peygamberler gibi dua ediyor oluşunda, demek ki adamın duasının makbul olacağı bütün hemen hemen özellikler bu adamda hasıl olmuş.
Bütün özellikler hemen hemen bu adamın üzerinde tecelli edilmiş. Bakın değerli kardeşlerim, Peygamberimiz hadiste şöyle söylüyor. Bir adam uzun bir yolculuğa çıktı. O adam saçı başı dağınık, üstü başı tozludur. O adam peygamberler gibi dua ediyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye diye dua ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarihe altın harflerle geçecek o sözü söylüyor. Bir, adamın yediği haram. İki, adamın içtiği haram. Üç, adamın giydiği haram. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram olan bir insanın duası nasıl kabul olsun diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki biz görüyoruz ki duanın makbul olabileceği bir insanda vasıflar, şartlar yerinde hasıl da olsa, gerçekleşse de eğer adam haramlarla besleniyor, haramlarla meşgul oluyorsa o haramlar adamın duasının kabul olunmasının önündeki bir engeldir. Biz bu hadisten onu anlıyoruz. Haramlar duanın makbuliyeti önündeki bir engeldir. Bakın değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu dedi ki yüz seksen üç ile yüz seksen yedinci ayette oruç ahkamından bahsediyor. Duayı da oruç ahkamının içerisindeki bir ahkam olarak, bir özellik olarak, müminlerin dikkat etmesi gereken bir konu olarak bize zikrediyor. Neden? Çünkü biz Ramazan ayında peygamberimizden işittik ki men sâme Ramazan imanen vahtisaben gufira lehu ma tekaddama min zenbi. Her kim Ramazan orucunu iman ederek ve ihtisap ederek, yani sevabını Allah'tan bekleyerek tutarsa gufira lehu ma tekaddama min zenbi. Onun geçmiş günahları affedilecektir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki değerli kardeşlerim, Ramazan orucu bizim günahlarımızı e, affettirmemize sebep oluyor, affolunmasına neden oluyor. Biz günahlarımızdan kurtuluyoruz ve artık dua etmeye en hazır bir halin içerisine bürünmüş oluyoruz. Artık dualarımızın kabul, artık dualarımızın makbul olunmasının önünde hiçbir tane engel kalmıyor. Bundan dolayıdır ki Rabbimiz Subhanahu ve Teala yüz seksen üç ile yüz seksen yedinci ayette oruç ahkamını anlatırken bu ahkamın içerisinde yüz seksen altıncı ayette duayı koymuştur diyor İslam alimleri. O halde kabul olunacak, yani Rabbimiz Celle Celaluhu'nun makbul edeceği inşallah e, ne yapacağız? Bu ayda bol bol dua edeceğiz. Allah Celle Celaluhu e, biz kullarından dikkat edecek olursanız dua etmemizi istiyor. Yani şu anlattığımız derslerde, bu çektiğimiz e, videolarda Allah Azze ve Celle kullarını dua etmeye teşvik ediyor. Çok güzel bir tane söz var değerli kardeşlerim. E, diyor ki ilim ehli olan insanlar, yazarlar, Allah Celle Celaluhu vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi. Tekrar ediyorum.
Allah Celle Celaluhu vermeyi istemeseydi Allah Celle Celaluhu istemeyi vermezdi. Dikkat edecek olursanız bu çektiğimiz üç tane videoda Allah Celle Celaluhu hep iste, yani biz kullarına aslında alimler üzerinden, tefsirler üzerinden gideceksek hep dua etmemizi istiyor Allah Azze ve Celle. Duanın kabul edileceği yönünden, duanın makbul edeceği, edileceği yönünden Allah Azze ve Celle bizden böyle bir talep e, talep ediyor gibi tabiri caiz ise. Bizi buna teşvik ediyor, bizi buna yönlendiriyor. O halde ne yapacağız değerli kardeşlerim? Şöyle yapacağız. Allah Azze ve Celle vermeyi istiyor ki istemeyi vermiş. Bizler de ne yapacağız? İsteyeceğiz. Bol bol isteyeceğiz. Ta ki Rabbimiz Celle Celaluhu bize hayır olarak, bereket olarak vermek istediklerine nail olabilelim. Allah Azze ve Celle inşallah tuttuğumuz oruçları günahlarımızı döken oruçlar olarak tutup ve bu şekilde de Rabbimize dua ederken dualarımızın önünde hiçbir engel kalmayarak bizzat Rabbimizin Celle Celaluhu'nun dualarını kabul ettiği bizi kullarından eylesin. Allah sizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Sabırla dinlediniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.